Ben Emir Talha. Bugün sizlerle Allah için biz neredeydik? Bilmiyorum. Allah bilir nereye geldik. Böyle çok dağlık alanlar var. Güneş tepede. Şöyle. Burada ev tamiratı yapılıyor. Bir de çardak vardı. Evet, <laughs> motor sesleri duyuluyor. Tek burada iki tane ev var. Bakın şurada da ev, şurada da dağlar var.
Göbelek derler bizim orada, göbelek.
Gördüğünüz gibi.
Göbelek derler bizim orada.
Her biri bir yana dağılır. Toplama imkansız.
Bak şurada da bulutlar falan var. Şöyle kamerayla izleniyor burası.
Sen de bildin ha Cumali orada. Sen de bildin.
Salih Hanım, çayın suyu var mı?
Sonra başka arabalar yoldan geçiyor. Şöyle arabalar geçiyor. Biz de burada çay keyfi yapıyoruz. Bakın şöyle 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 şöyle. Böyle işte. Burası bilmem neresi. Dur soracağım. Baba, burası neresi?
Bura?
Aha.
Bir amcaya sor neresi bura?
Neresi burası?
Osmaniye. Burası yani Osmaniye Düziçi Aslantaş Barajı. Aslantaş Barajı.
Evet arkadaşlar, burası Osmaniye Düziçi Aslan Barajı.
Aslantaş Barajı. Şu tarafa Bu tarafa doğru git, barajı göster.
Aslantaş. Tamam. Dur barajı göstereyim bir de.
Ama yavaş.
Tamam. Burada bir de baraj var. Barajı görebilirsiniz. Şuradan şöyle. Oğlum dur ya, ağaçlar var. Nasıl yapayım? Heh, tamam. Buldum. Bakın şurası baraj. Görüyorsunuz değil mi? Bak şurası baraj. Baraj yeri. Sonra başka ne göstersem ki? Şurası baraj. Bir üstünde de cami var. Gördüğünüz gibi. Burada da benim arkadaşlarım var. Başka.
Aşağı gel gel. Gel şuradan. Aşağı gel.
Yok, benim aşağı inme iznim yok. Yok, iznim yok benim. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Benim kanalımda kalın.